İşin Uzmanı programında bugün uzman psikolog Ramazan Saygın Şimşek'le birlikte panik atak hastalığını konuşacağız.
Pandemi sonrasında en çok artan psikolojik rahatsızlık anksiyete ve panik bozukluk. Pandemide insanlar yakınlarını kaybettiler. Virüse maruz kalan insanlar bir süre hastanelerde uzun süre vakit geçirdiler. Doğal olarak insanların yaşamını tehdit etti bu durum.
Uzman psikolog Ramazan Saygın Şimşek, panik atak hastalığının yaşlanmayı hızlandırdığını söylüyor.
Panik anında bizim bedenimiz, organizmamız tıpkı bir savaşa hazırlanıyor gibi adrenalin ve özellikle noradrenalin salgılıyor. Kalbi yoruyor, cildi yaşlandırıyor, saçların dökülmesine ve beyazlamasına neden oluyor, kas ve eklem rahatsızlıklarına neden oluyor. Yani bir anlamda bizi daha erken yaşlandırıyor. O yüzden paniğin herhangi bir şekilde panik bozukluk ya da anksiyete bozukluğu herhangi bir seviyede fark edildiğinde mutlaka tedavi edilmesi lazım. İlaç da kullanılıyor. İlaçsız terapilerin de etkisi çok büyük. İlacın dezavantajı şu. Siz ilacı kullandığınız zaman panik atak yaşamayabilirsiniz. Daha hafif düzeyde atlatabilirsiniz ama önemli olan bunu beyne ve bedene öğretmektir. Psikoterapilerin şöyle bir avantajı var. Etkisi kalıcıdır. Beyin ve beden bunu öğrenmiş oluyor. Beyin ve beden sakinleşmeyi öğrendiğinde ve o tehdidi ortadan kaldırdığında panik atak doğal olarak ortadan kalkmaya başlıyor. Beden, organizma, zihin ve ruh bu tehdidi algılamamaya başlıyor. Algılarsa da gerçek mi yoksa gerçek olmayan bir tehdit mi, bunun farkını çok iyi anlamaya başlıyor.
Yaşamış olduğum o duygu durumlarından kurtulmuş olmam, o heyecanı, o çarpıntıları bu şekilde atlatmış olmam, artık hayatımı çok rahat bir şekilde sürdürebilmiş olmam, yani normal yaşantıma dönmüş olmam özellikle. Tabii ki bu çok büyük etken oldu.
Panik atak yeni başlamışsa, hafif düzeyde ise çok kısa sürede çözülebilir. Geçmişi çok eskiye dayanıyorsa, ağır düzeyde yaşanıyorsa ve başka belirtilerde devreye girmişse 8-10 seansı bulabiliyor ki 8-10 seans dünya ölçeğinde de kısa sayılabilecek bir tedavi sürecidir. Kişiye göre değişmekle beraber çok kolay tedavi edilebilecek bir durumken boşu boşuna yaşam kalitesini bozmasına müsaade etmemelerini öneririm.